Değerli arkadaşlar, öncelikle Silivri'de cezaevi önünde bu ziyaretimizi sabahın erken saatlerinden beri bekliyorsunuz. Bu saate kadar da takip ettiniz. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben Silivri cezaevinde Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'i, ayrıca Gezi davasından tutuklu parti üyemiz Sayın Tayfun Kahraman'ı, Gezi davasından tutuklu Hatay Milletvekilimiz Sayın Can Atalay'ı ve Sayın Osman Kavala'yı, ayrıca Soma davasının avukatı Selçuk Kozağaçlı'yı ayrı ayrı ziyaret ettim. Ahmet Özer'le olan görüşmelerimize İstanbul İl Başkanımız Özgür Başkan da, Özgür Çelik de katıldı ve görüşmeyi birlikte gerçekleştirdik. Esenyurt'un, Türkiye'nin en büyük belediyesinin, bir milyonun üzerinde nüfusu olan belediyemiz Esenyurt'un yüzde ellinin üzerinde bir oyla iki kişiden birinin oyunu alarak seçilmiş belediye başkanı Ahmet Özer'i tutukluluğunun elli birinci gününde ziyaret etmenin büyük üzüntüsü içindeyim. Öncelikle bunu ifade edeyim. Kısaca hatırlayalım. Kendisi bir akademisyen. Kendisi bu ülkenin Cumhurbaşkanından, Cumhurbaşkanı yardımcısından, bakanlarından, meclis başkanlarından aldığı davetlerle defalarca Kürt sorununun barışçıl yollardan çözümü ve demokratik yollardan çözümü noktasında görüş bildirmiş. Ömrü boyunca silahlı mücadeleye hep karşı olmuş. Hep demokratik açılımları, hep barışı savunmuş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin on bir yıldır üyesi, birkaç kez milletvekili adayı olmuş. Son belediye başkan adaylığı da Esenyurt'ta parti tarafından yapılan kamuoyu araştırmalarında aldığı yüksek destek sonucunda aday gösterilmiş birisinden bahsediyoruz. Ve kendileri sandıktan çıkıp da, ki şu anda on yedi yirmi beş Aralık haftasındayız. Hatırlarsanız Sayın Devlet Bahçeli bu haftayı yolsuzlukla mücadele haftası olarak nitelendirmiş ve Sayın Erdoğan'ı, ailesini, siyaset arkadaşlarını yolsuzluğun üstünü örtmeye çalışmakla her zaman suçlamış ve odasındaki saati on yedi yirmi beşe ayarlamış. Erdoğan'dan hesap sormazsa namert olduğunu da bütün kamuoyuna açıkça söylediği bir süreç on yedi yirmi beş Aralık haftası. Haftaya ismini veren isim babası Devlet Bahçeli. O haftanın içindeyiz ve bu haftanın içinde şimdi O hafta yaşananlar FETÖ'nün kumpasıydı, kumpasıydı diyen bir iktidar yönetiyor. O haftaya da yolsuzlukların en üst noktaya çıkmıştı diyen Devlet Bahçeli'nin desteğiyle yönetiyor bu ülkeyi. Ve biz bu süreçte o dönemlerde ne yaşandıysa aynı şeyleri yaşıyoruz. Bugün yaptığım her bir ziyaret o açıdan anlamlı ve Ahmet Özer'in evine ve iş yerine FETÖ'nün ilk dönemlerindeki gözü dönmüşlüğüyle kapılar koçbaşlarıyla kırılarak, kapıyı açan eş ittirilerek, yukarıya yatak odasına gidilip uyandırılmasına bile izin vermeyip ekiplerin uyandırdığı utanç verici, itibarsızlaştırıcı bir sürecin sonunda ve evde ve belediyede yapılan aramalarda avukat bulundurulmadan deliller toplandı. Bu toplanan delillerle bir tutuklama yapılmaya çalışıldı. Tutuklamaya yapılan itirazda itiraz mahkemesi bile her ne kadar bu deliller tek başına tutuklama gerekçesi olması tartışmalı olsa da diyerek karar koydu. Ve dedi ki bir gizli tanık var. Ama gizli tanık da tek başına tutuklama gerekçesi olamayacak olsa da tutukluluğunun devamına dedi. elli gündür o gizli tanığın ağzından bir şeyler yazmaya çalışıyorlar. Ama iş öyle bir noktaya geldi ki bu gizli tanığın ne kadar boş ve söyleyebileceklerinin ne kadar havada olduğu ortaya çıktı. elli gündür iddianame yazamıyorlar. Bugün iddianame yazması beklenen savcı kendisine işte İngilizce takma isimlerle hızlı savcı falan söylenen ve iki yüz kişilik davaya dört günde iddianame yazmakla övünen bir savcı. Bir kişilik davaya elli gündür iddianame yazamadı arkadaş. Yazamaz çünkü olmayan şeyi yazmasını istiyorlar. Ona bu talimatı veren kişi ona diyor ki Ahmet Özer'i suçlu ilan etmelisin. Neyle? Sabahın köründe toplanıp da boş çıkan delillerle olmuyor. Abuk subuk bir gizli tanıklı olmuyor. Şöyle bir iş yaptılar. Buradan bütün Türkiye'ye ibrete alem olsun diye açıklıyorum ki Ahmet Özer'in tam on iki yıl boyunca geriye gitmişler. Tarihi belli. bir bir iki bin on ikiden bugüne yaptığı bütün telefon görüşmelerine bakmışlar. Hepsini çıkarmışlar. İçlerinde geçmişte suç işlemiş, herhangi bir örgütle irtibatlı olabilecek on iki kişiyi seçmişler ve o on iki kişiden suç icat etmeye çalışıyorlar Ahmet Özer'e. O on iki kişiden Bir tanesi öğrenci velisi, kayıt için yardım istedim Ahmet Özer'den diyor. yedi yıldır da bir daha görüşmedim diyor. Bir tanesi Ahmet Özer'in yazdığı resmi denetimden geçmiş, İ S B N numarası olan, savcılıkça hakkında bir işlem başlatılmamış bir kitabın kitabını tasarlıyor. Ahmet Bey'le iki ay gibi bir sürede yedi kere telefonda görüşmüş. Bundan suçlanıyor. Ya sen örneğin o savcı, sen bir kitap yaz, anılarını yapan, kapak tasarımcısıyla kaç kere telefonda görüşüyorsun bir bak bakalım. İki aylık sürede kitabın kapağının tasarlandığı iki ayda yedi telefon görüşmesiyle suçlanıyor. Birisi var, belli günlerde sekiz dokuz kere telefonla görüşmüş. Yazı yazdığı internet sitesinin genç bir editörü. Yazıyı koyuyor, orası böyle olsun, buraya resim olsun, başlığı büyük mü yapsanız? Bu görüşmeyle suçlanıyor. Bir tanesi kızının meşhur evinin kiracısı, kira yatıran kişi. Öbür taraftan da bir diğeri ise Şanlıurfa'dan Şanlıurfa'dan gelip de biber salçası satan kişi. Hep ayın aynı günlerinde kendisini aramış. Niye? Üniversiteye geliyor. Diyor ki Ahmet Bey ben geldim, biber salçalarını getirdim. Ahmet Bey de biber salçalarını kendi alıyor. Hatta bazı öğretim görevlilerine de yönlendiriyor. Bu kişiyle yaptığı telefon görüşmelerini şüpheli telefon görüşmeleri olarak sayıyorlar. O biber salçasını satan oradan çıkıyor, adliyeye gidiyor. Adliyede savcılara da satıyor. Böyle bir şeyden terör soruşturmasına salça olunur mu ya? İnsan da biraz utanmak olur, utanmak olur. Bütün H T S kayıtlarını on iki yıllık çıkarmışlar. Yazıyor bir bir iki bin on ikiden bugüne yaptığı görüşmeler içinde bu kişilerle. Kişilerin ortak özelliği Kürt olmaları, DEM Parti'ye yakın isimler olmaları ya da hiç alakası işte kiracılar, salçacılar falan. İki tanesi de Van ve Mersin'in DEM il başkanları. Bir tanesi den milletvekili adaylığına destek istemiş. Önce yirmi yıl önce daha partinin adını notlarda yazıyor. Partinin adını ben yanlış hatırladım. Arkadaşlar yanlış hatırladı. O tarihteki ismi yazdıkları yerde ama DEHAP. DEHAP'ta yöneticiyken milletvekilliğine destek istemiş.
Bir görüşmede on iki yıl önce aday olsam milletvekili olur muyum diye düşünmüş. Bakmış ışık alamamış, C H P'ye başvurmuş, C H P'den de olamamış. Ama on iki yıldır da C H P üyesi. Ahmet Özer böyle. DEM Parti ile de ilişkisi olan ama meşru siyaset zemininden hiç sapmamış. Baktı Dem'den olamıyor. Deme tırnak içinde söylüyorum. Kendini beğendirememiş. Gelmiş C H P'den aday olmuş birisi. Bu kişi Esenyurt'u kazanınca efendim siz Dem'le işbirliği yaptınız. E, Ahmet Özer zaten biz bir aday belirlerken Esenyurt gibi bir yerde Kürtlerden de oy alabilecek bir aday belirlemeye çalışıyoruz. Dem seçmenine de sempatik gelecek bir aday belirlemeye çalışıyoruz. Geçmişte D E A P'tan milletvekili adaylığı var. Hep de milletvekili adaylığı var. Bizde de üç dönemdir var. İyi bir akademisyen, konuyu biliyor, saygın birisi. on iki yıldır üyemiz. Şimdi kendisini terörle ilişkilendiriyorlar. Neyden? on yıl önce yaptığı telefon görüşmeleriyle. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Eğri oturup doğru konuşalım. on yıl önce yapılan telefon görüşmelerinden sorumlu tutulacaksak bugün bir AK Parti milletvekili kalır mı? Bugün terörist olduğu anlaşılan biriyle on yıl önce görüşmemiş. Bir AK Parti belediye başkanı kalır mı? Kardeşim bugün FETÖ'cü dediklerinizin hepsi o dönem can ciğer kuzu sarma siyaset arkadaşlarınızdı. Yaptığınız telefon görüşmeleri suç olabiliyorsa on yıl öncekiler, hepinizi FETÖ'den içeri toplarlar. Şimdi bu savcılar, bu savcıya bunu söyleyenler aslında AK Parti'deki bütün siyasetçilere Silivri'nin kapısını aralıyorlar. Aynı muameleyi ona yapsan hepsini atarsın. Hani biz gözümüz dönse yapmayız da iktidar olacağız ya seçimlerde. Zaten bütün sıkıntı o ya, belediyelere saldırmak, ondan önde gidiyoruz ya anketlerde. Her şey AK Parti'nin gidişini gösteriyor ya. Bu yaptığınızla bir tane AK Partili dışarıda bırakmaz, bu Silivri'ye doldururuz. Bak yapmayacağız. Vallahi de billahi de on yıl önceki telefon görüşmenizden suç icat etmeyeceğiz. Ama tut ki gözümüz döndü. Hepinizi atarız içeri bu yöntemle. İş mi, akıl mı? Bir bunu bir düşünün. Bunu bir düşünün. O yüzden bir an önce şu iddianamenin yazılması, Ahmet Özer'in hiç beklemeden tutukluluk halinin ortadan kaldırılması, tutuksuz yargılanması ve çok eminiz ki yargı sonunda artık asla ve asla yargılamanın sonunda suçlu olmadığının ortaya çıkmasını bir an önce istiyoruz. Şimdi bugün görüştüğüm Arkadaşlarımla ilgili öncelikle şunu söyleyeyim. Numan Bey yine diyor ki gelecek ay geleceğiz, anayasa görüşmeleri için bir tur daha gideceğiz. Tabii çayımız kahvemiz mevcut, hiç sorun yok. Her zaman başımız gözümüz üstüne bekleriz de anayasanın ağasını ağzınıza alıp da nasıl konuşacaksınız bizimle? Anayasa diyor ki uluslararası anlaşmalar her şeyin üstündedir. Bir kere AİHM kararı var Kavala'yla ilgili. Yedi buçuk yıldır Kavala'yı burada tutuyorsunuz. Anayasa Mahkemesi kararı var, Can Atalay'la ilgili seçilmiş milletvekilini burada tutuyorsunuz. Gezi davası ki hepsinin ortak paydası, Tayfun Kar- Kahraman kardeşimi burada tutuyorsunuz. Diğer taraftan Mine Özerden ve Çiğdem Mater'i Bakırköy cezaevinde tutuyorsunuz. Önümüzdeki haftalarda onları da ziyarete gideceğim. Ve anayasanın ağasına uysanız bir kere bu mahkeme üç kere beraat aldı bu insanlar. Bu mahkeme FETÖ'nün kurduğu bir iddianameyi kıymetlendirdik diyor. Delilleri kıymetlendirdik, biz de kullanıyoruz diyor. Bu salonda, ben buradaydım, bu arkamdaki salonda Gezi davasında Türk milleti adına dediler, hep birlikte ayağa kalktık. O hakimler her ne kadar iddianamede bu, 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 bu varsa diye FETÖ'cülerin iddialarını hakim sayıp bunların hiçbir delili bulunamadığından hepsinin beraatine demişti. Bu mahkemedeki beraat birisinin vicdanına ters geldiği için, aklına ters geldiği için salmadılar, bir davada açtılar. Bu davada kimi iki kere, kimi üç kere beraat eden arkadaşlarımıza hepiniz de biliyorsunuz ki, hepimiz biliyoruz ki olmayan bir suçu yüklediler, içeride tutuyorlar. Şimdi Tayfun Kahraman'ın Anayasa Mahkemesi süreci var. Çok eminiz ki bir yandan da sağlık durumu, kronik hastalığı, fevkalade sorunlu ve içeride durduğu her gün kendine ızdırap, evladı Vera'ya ızdırap, bütün aileye ızdırap. Ama Anayasa Mahkemesi onun içinde hak ihlali kararı verecek. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymayanlar, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlara uymayanlar sonra gelip kapımızı çalmasınlar anayasa konuşalım diye. A'dan Z'ye anayasaya tam uyulduktan sonra ancak anayasa konulu kahve içilebilir. Yoksa vallahi Manisa'daki üzüm rekoltesinden bahsedeceğim Numan Bey'e. O kadar net söylüyorum. Bu kadar anayasa ihtilaline, ihlaline sessiz kalıp Kendi milletvekilini burada tutup bu insanların bu kadar hakkını yedirtip ondan sonra gelip de anayasa manayasa diye hiçbir şey söylemesinler. Gezi'de yatan herkes hepimiz yerine yatıyor. Benim yerime yatıyorlar. Benim yerime. Biz hepimiz oradaydık ve Tayfun Kahraman çıktı, açıklama yaptı. Başbakan Erdoğan'la görüştüm. Ana mahkeme kararı beklenene kadar ağaçlar kesilmeyecek. Karar Gezi lehine ise oraya inşaat yapılmayacak. Aleyhine ise bile referandum yapılacak. İstanbullular karar verecek. Bu şartlarda evlerimize dönmeyi Gezi sakinlerinin değerlendirmesine sunuyorum dedi. Yüzde doksan dokuz o açıklamadan sonra zaten ayrıldı oradan. Erdoğan da bu açıklamayı övdü ama şimdi suç icat ettiler ve hepimiz yerine orada olan ve sonuç alan, parkı kurtaran, A K M'nin yıkılıp da yerine A V M yapılmasına engel olan arkadaşlarımızı cezalandırmaya çalışıyorlar. Bunu net bir şekilde reddettiğimizi ifade etmek isterim. Şimdi gelelim meseleyle doğrudan ilişkili çok sıcak bir gündeme. Nedir? Terör örgütü IŞİD, yani hiçbirimizi Müslüman kabul etmeyen, Türkiye'de kendini Müslüman kabul eden, Müslüman olduğunu söyleyen, hiç kimseyi Müslüman kabul etmeyen Selefi gruplar Suriye'deki, Türkiye'ye sınırdan geçip gelip Atatürk Havalimanı'nda suçu günahı olmayan kırk beş kişiyi tarayarak öldürdüler. kırk beş kişiyi. Bunlardan üçü orada öldürüldü. yedi tanesi takip eden operasyonlarda orada ve sonra kaçtıkları yerlerde tutuklandılar, cezaevine kondular. Yargılandılar ve bunlardan, bu yedi kişiden altı tanesi kırk beş kere ağırlaştırılmış müebbet aldı. O insanları öldürme suçunu işlemek ya da o suça iştirak etmek. Alıp götürüyor, silahını oradan geçiriyor, kullanacağı mermiyi orada tutuyor, onu evinde saklıyor. kırk altı kez ağırlaştırılmış müebbet. kırk beşi ölümler, bir tanesi de anayasal düzeni yıkmaya teşebbüs suçu. Tabi olduğu örgüt öyle bir örgüt ya, IŞİD. Bunlar burada sekiz yıldır yatıyorlardı. sekiz yıldır.
Birinci kademe cezayı verdi. İstinaf onayladı, Yargıtay'da bekliyor. Yargıtay ne olduysa on iki Aralık günü bu altı kişiye verilen cezaları ağır bulmuş. Bunları bir daha yargılayın demiş ve yattığı süre alacağı cezaya yeter herhalde deyip salmış gitsin. Bakın, o gün orada her birimiz olabilirdik. Her birimizin eşi, dostu, akrabası, evladı, anası, babası o havaalanında olabilirdi. Göz kırpmadan vurdular. Onlar Selefiymiş, İslam onların istediği gibi yaşanacakmış. Türkiye'deki kimse onların gözünde Müslüman değilmiş, taradılar. Bu kadar cani bir örgüt, bunlara verilen ceza çok, bu cezayı düşür, bu sırada da saldım diyor. Nereye salıyor? Suriye'ye salıyor. Kim salıyor? Kim salıyor? Salan Yargıtay üçüncü Dairesi. Kim bu daire? Can Atalay seçildiği halde salmayan daire. Kim bu daire? Somalı madencileri öldürenlerin cezalarını affeden, aldıkları cezaları bozan, alanları salan daire. Bugün ziyaret ettiğim Selçuk Kozağaçlı'yı burada tutan daire. Bu daire şöyle bir daire. Ne söylenirse onu yapan daire. Bu daireye demişler ki Suriye'de işler değişti. O Selefiler oldu iktidar. O Selefiler artık kahraman, devrimci. O Selefilerin arkadaşlarını salıverin gari. O Selefilerin arkadaşlarını Suriye'deki bu konjonktürden dolayı tıpış tıpış saldılar. Bakın, ülkeyi yönetenlerin verdikleri talimatlar ve o talimatları uygulayanların gözü nasıl dönmüş onu görün. Atatürk Havalimanı'nda kırk beş kişiyi öldürenleri bu konjonktür gereği salıyorlar. Ama bir yandan Osman Kavala'yı sekiz yıldır burada tutuyorlar. sekiz yıldır yatan IŞİD'çi kırk beş kişi öldürmüş ya da öldürecek mermiyi temin etmiş, parayı vermiş, evinde yatırmış ya da öldürmüş. Türkiye mahkemeleri ağırlaştırılmış kırk altı müebbet vermiş, onu salıyor. Osman Kavala kimsenin burnunu kanatmamış, sekiz yıldır burada yatıyor. Selçuk Kozağaçlı sekiz yıldır burada yatıyor. Can Atalay, Tayfun Kahraman otuz altı aydır burada yatıyorlar. Mine Özer'den Balı, Bakırköy Kadın Cezaevinde yazıyor, yatıyor.
Çiğdem Mater Bakırköy Kadın Cezaevinde yatıyor. Nasıl olacak bu iş? Vicdan mı bu? İnsaf mı bu? Kim ölmüş? Gezi'de hayatını kaybedenler tamamı tamamı polisin elindeki caydırıcı gaz bombasını silah gibi kullanması yüzünden hayatını kaybedenler ya da yukarıdan düşenler. Bunların elinde şu kadarcık kan var mı? Yok. Ama onlar sekiz yıl yatsın, yatmaya devam etsin. Ne eline silah almış, ne mermiye dokunmuş, ne bir şey yapmış. Sadece ve sadece Tayyip Erdoğan'ın bunlara kafası atmış. Tek sorun bu. Ve bu mesele üzerinden onlar yatacak ama Suriye'de işler değişti. kırk beş kişiyi katletmiş adamlar gidecek. Hadi bakalım bir dahaki mahkeme bul onları. Suriye sınırı bu haldeyken o Selefi terör örgütü şey mi yapacak? Yargıtay'daki, pardon birinci kademe mahkemesindeki yargılamaya mı gidecek? Necip Hablemitoğlu, dün oradaydık. Necip Hablemitoğlu cinayetinden şüpheli yargılanan Levent Göktaş kaçtı Bulgaristan'a. Bulgaristan'da yakalandı. Kırmızı bültenle Türkiye'ye iade edildi. Tutuklandı. Sonra serbest bıraktılar. Gerekçe kaçma şüphesi yok. E kaçıyor adam. Bir öncekinde kaçmış, nasıl kaçma şüphesi yok? Bakın bir önceki salı verilmede Bulgaristan'a kaçan adamı kaçma şüphesi yok diye bırakacaksın. Her sabah sekizde evinden belediyeye giden adamı kaçma şüphesi var diye burada tutacaksın. Evladını bir kere kreşe götürmekten başka bir talebi kalmamış Tayfun Kahraman'ı burada tutacaksın. sekiz yıldır bırak eline kan, bir tane sineğe dokunmamış olan Osman Kavala'yı burada tutacaksın. İş mi bu? Bu sesimizi duyan herkese şunu söylüyorum. Bunu, bu vicdansızlığı eşinize, dostunuza, akrabanıza, komşunuza, özellikle AK Partili ve M H P'li olanlara anlatın. kırk beş kişiyi öldürenleri Suriye'de iktidar oldular diye göya yönetimi ele geçirdiler diye salıyorlar. Hiçbir suçu günahı olmayanları aynı koridorda tutuyorlar. Osman Kavala'nın karşı odasından çıktı gitti o IŞİD'çi. Onun arkasında H T Ş var. Onun arkasında Suriye var çünkü.
Hatırlayın, seçimlere gidiyorduk. on ay kala tuhaf bir hareketlilik oldu. Yargıtay'daki dosyalar Adalet Bakanlığı'na çekildi. Kimin? Hizbullah terör örgütünün. Bütün domuz bağcıların dosyalarını kanun yararına bozma yaptılar. Burayı boşalttılar. Firariler normal oldu. Kimi milletvekili oldu, kimi avukatları milletvekili oldu. Neden? Tayyip Bey Hizbullah'la el sıkıştı diye. Domuz bağcılar, Gonca Kurişçiler, bilmem neler Tayyip Bey'le el sıkıştılar diye geldiler. Bugün de Tayyip Bey'le el sıkıştı diye Tayyip Bey'le Tayyip Bey'e o Suriye'de yaşananlara mutabık olacaksın dedi diye Amerika, İsrail burada suçsuz insanların karşı odasından kırk beş kişinin katilleri çıktı gitti. Adaletse bu. Bunun adına adalet diyorsanız olmaz olsun adaletiniz, yere batsın adaletiniz. Biz de bu adaletsizlikle mücadele edip de bu sizin haksız yere burada tuttuğunuz herkes özgürlüğüne kavuşana kadar mücadele etmezsek bize de yazıklar olsun. Sonuna kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Bu olmaz. O kırk beş kişinin ailelerinden her birisi şimdi ne hissediyor acaba? Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
Sayın Özel, bir soru sormak istiyorum efendim. Sözcü Televizyonu muhabiri Murat Çakır.
Buyurun.
Geçtiğimiz haftalarda e, Kübra Para yaptığınız bir MİT açıklaması vardı C H P'li MİT üyelerle ilgili. Şimdi gazeteci Halil Nebiler'in bir iddiası var. Diyorlar ki on bin C H P üyesinin bilgilerini C H P MİT'le paylaştı.
Küllüm yalan, küllüm yalan, küllüm yalan. O zaman da söyledik. Mevcut hiçbir üye zaten yurt dışı üyeliklerle ilgili mevcut hiçbir üye sorulmayacağı gibi. İkincisi, asla ve asla eğer orada bir örgütümüz varsa ve o örgütümüz konudan eminse o da sorulmayacak. Ama örgütümüz bizim de şüphemiz var diyorsa ki Paris'te başımıza geldi. İkincisi, hiç üyemizin olmadığı eyaletlerden, Amerika'da elli eyalet var, o eyaletlerden başvuru geliyor. Ve eğer orada bilgi alabileceğimiz kimse yoksa o durumda sorarız dedik. Bugüne kadar da Milli İstihbarat Teşkilatı'na sorulmuş hiçbir ne üye ne aday üye yoktur. Küllüm yalan.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kolay gelsin hepinize.